İki kıtanın ve farklı kültürlerin buluşma noktası olarak Türkiye'nin tarihi rolünü yansıtacak şehir olan İstanbul'da düzenlediğimiz konferansımızın verimli ve keyifli geçmesini diliyor.
Eczacısıyla herkesin bir araya gelerek, el ele vererek sonuç alabileceğimiz bir şey.
Gain popularity and attract the attention of both scientists and commercial people.
Sadece tıp hekimleri değil, biyolojiden, kimyadan, ziraatten, eczacılıktan, farklı branşlardan öğrencilerimiz var. Gelip propolisle ilgili yapabileceği bir şey değil. Multidisipliner yaklaşılması gerekli bir şey, bir konu, bir alan. Dolayısıyla işin içine apiterapi
Composition, how variable it is, and is it possible to find some ways to
3. Uluslararası Propolis 2023 Geçmiş, Günümüz ve Geleceğin İlacı Propolis'in ana sponsoru olmaktan duyduğumuz gururu belirtmek istiyorum. Balparmak olarak 43 yıldır bal ve diğer arı ürünleri sektöründe ülkemizin lider, dünyanın ilk 10 büyük şirketleri arasında olarak 300'e yakın çalışanımızla faaliyet gösteriyoruz. Baktığımız zaman Türkiye'de propolis çok yeni aslında ve Türkiye'de propolis'in ilk çalışmalarını Balparmak'ta yaptık 2012 yıllarında. Propolis'in meme kanseri üzerine etkilerini çalışmıştık. Sibel Hanım, siz de beraberdiniz. Size de teşekkür ediyorum. Sonra 2015-17 yılları arasında propolis bayağı bir revaçta olmaya başladı ve herkes propolisi şu anda tanır durumda oldu. Propolisi insanlığa sunmak için birçok değişik formatlarda yapmaya başladık. Önce bir ekstrak yaptık, daha sonra tablet halinde ve en sonunda pandemiden dolayı da sprey şeklinde, boğaz sprey şeklinde yaptık ve bunlar çok etkili bir durumda ve bunların da TÜBİTAK'la bir beraber çalışma yapmıştık.
Propolis çalışmaları ile ilgili önemli konuların ele alınacağı ve temelinde insan sağlığını korumayı amaçlayan bu konferansımıza teşrifleriniz bizleri onurlandırdı ve gurur verdi. Bu konferansın düzenlenmesinde öncelikle Balparmak Ar-Ge ekibime kocaman bir teşekkür etmek istiyorum. Çünkü onların bu organizasyonu olmasaydı bu konferans düzenlenemeyecekti. Ben şimdiden onlara teşekkür ediyorum. Sizlere de hoş geldiniz diyorum. Çok başarılı bir konferans olmasını diliyorum.
I'm not quite sure whether I'm here or not, actually, because I'm thinking back to 12 years ago when I started something called the Apiceutical Research Center, and we held the very first conference about it, and it was seen as a bit wacky, really. You know, this natural medicine business, what's it all about?
Tadından anlıyoruz bazı şeyleri. Ben bu anlamda bu firmanın sahiplerine ve bu bilimsel çalışma yaptıklarından dolayı da ayrıca teşekkür ediyorum. Yani alkış hak ediyorlar diye düşünüyorum. En büyük sıkıntımız zannediyorum taklitler ve maalesef glikoz şuruplarıyla üretilen bal diye bize yutturulan ürünler. Artık insanların daha kaliteli mal alması için markalı ürünlere, gerçekten kendi rüştünü kabul ettirmiş ürünlere ihtiyacı var diye düşünüyorum. Bu anlamda bu kongrenin geleceğimize, günümüze, geçmişimizden aldığımız ilhamla ışık tutacağına inanıyor. Hepinize katılımlarınızdan dolayı ve bu programı düzenledikleri için de Balparmak ailesine teşekkür ediyorum. Ayrıca il müdürümüzün ve bakanımızın selamlarını iletiyorum. Hayırlı günler diliyorum.